Manevi hırslar maddi hırslardan daha tehlikelidir. Maddi hırslarda insan bir yerde doyar, manevi hırsta doymak da olmaz. Dedi onun nefsine dedi evliyalık versen peygamberlik ister, peygamberlik versen ilahlık ister. Bu nefis öyle bir şeydir. Neuzubillah, Allah-u Teala hepimizi korusun. Bütün bunların hepsini elhamdülillah dairesinde görmeyen bir adama bu hadiselerin sadece biri bile ayak bağı olur, Cenab-ı Hakk'a uçamaz. Kendini keramet sahibi zanneden bu hadiselerden herhangi birine töhmet etmeden, nefsini itham etmeden yönelse, haşa dese ki benden keramet zuhur ediyor acaba, evliya mı oldum diye nefsine hüsnü zan bir an etse, bir an, Firavun ve Nemrut ve Haman'dan farkı kalmaz onun. Neuzubillah sahte peygamber olur o zaman. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerine de sahte peygamber dediler ama o itham onda yapışmadı. Söyleyenlere gitti. Onlar ahirette hesap verecekler. Size de haksız yere böyle bir şey söylendiği zaman, o zaman nefsinizi töhmet altında tutun, gidin ananızın yakasına yapışın. Deyin anacığım, sen beni abdestsiz emzirdin mi? Sen beni helalden değil haramdan mı besledin? Ananızın yakasına yapışın. Baktın orada anan canını kurtardıysa, eman verdiyse, o konuda emniyette olduğun zaman gene bitirmedin işi, niyetini kontrol et, niyetine bak. Sen bu yola, Allah yoluna girdiğinde evliya olayım, peygamber olayım, şeyh olayım, halife olayım, şu olayım, bu olayım diye mi girdin? Bu girişteki niyetini de eğer sağ salim verirsen elhamdülillah o zaman diyebilirsin. Yoksa sana en yakışan kelime elhamdülillah değil, bilakis estağfirullah, estağfirullah olup tövbe etmektir. Hala bu hal senden gitmiyorsa tövbesi makbul bir zatın tövbesine müracaat edip onun elini tutup onunla beraber tövbe etmektir. Burada tövbeden vazgeçmemektir esas olan. Bak şeyhten vazgeçersin, tövbeden vazgeçemezsin. Din-i mübin İslam öyle bir şeydir. Sonra baktın gene tövbe sende zuhur etmiyor tövbe hali. Vazgeçmeyeceksin, gidip Kabe'nin eteğine sarılacaksın. Diyeceksin ki ben Allah'ın evine geldim. Onun eli sayarım bu Kabe'nin örtüsünü. O eli tutarsın, Allah'a öyle tövbe edersin. Kabe'nin örtüsünün hatırına Allah-u Teala inşallah senin tövbeni kabul eder. Çünkü sen vazgeçmeyen bir adamsın.
Mümin tövbeden vazgeçemez. Haşa şeyh de olsa, evliya da olsa mümin tövbeden vazgeçtiği zaman bitmiştir.